Hasan Sadıkoğlu ile birlikte İskele renkleriyle ve sesleriyle her daim güzel olmaya devam edecek.
Burada yaşamaktan oldukça mutluyum.
İskele'de yaşamaktan memnunum.
Biz İskele'ye bağlandığımız için çok mutluyuz.
Hasan Başkan İskele'ye değer kattı şu an.
Adeta İskele için bir marka olmuştur.
İskele iki kat, üç kat oldu o belediye başkanı olduktan sonra.
İskele çok kültürlü bir şehir oldu. Tüm renkleriyle, tüm sesleriyle İskele çok güzel.
Yani bütün köyleri köy değil kasaba etti.
Mahalleler temiz, çöpler toplanıyor.
İskele Belediyesi'ne tabii bağlı kaç köy varsa bu köylerin hepsine hizmet götürdü.
Onun yaptığı işleri başka biri yapmadı.
Esnafa kesinlikle her esnafa dokunan bir başkandır.
İnsanlara hizmet vermek için doğurmuş sanki onu annesi.
Saygısıyla ve duruşuyla sözünün adamıdır.
Güven veriyor.
Adam gibi adam, başkan gibi başkan.
Bizim için biçilmiş kaftan.
Çok güzel yatırımlar yaptı bizim köyümüze daha.
Çalışkan bir çocuktur, yardımseverdir.
Sözünü tutar.
Enerjisi yüksek bir adam.
Yani halkla iç içe olan.
Çok yardımseverdir, çok fedakardır.
Halkıyla, küçüğüyle, büyüğüyle yediden yetmiş yediye bütünleşebilen.
Çok memnunum kendinden.
Yapacağım dediğini de evet sözünün eridir, yapar.
İçimizden biridir.
İskele gençliğini düşünen, seven, sayan.
Gençlerin yanındadır.
Kültürel etkinliklere de önem verir.
Halı sahamız yapıldı burada.
Gençlerin her daim yanındadır.
Gelecek nesiller için çalıştığına inancım sonsuz.
Spora değer verir. Sporcuyu önemser.
Yaşlılarımıza çok değer verir.
Köylünün yanındadır. Emekçiye değer verir. Üreticiye değer verir.
Ağustos'ta on sekiz yaşıma bastım. Ve e, oyumu kime kullanacağımdan da çok eminim.
Yola devam. Hasan Başkan'dan yola devam.
Hasan Başkan'la yola devam.
Hasan Başkanımızın her zaman yanındayız.
Hani daha ismi var. Desteğimiz hep Hasan'dan.
Desteğimiz Hasan Sadıkoğlu'ndandır.
Kendisinin yanındayız, desteğindeyiz.
Kendisine her zaman destek.
Hasan Başkan'ın yanındayız.
İlk defa oy kullanacağım sanata, kültüre, gençlere önem verdiği için Hasan Sadıkoğlu.